Paraşüt uygulaması içerisindeki tahsilat ve ödemeler işlemlerinizi yaparken farklı kasalar kullanıyor olabilirsiniz. Bu işletmeniz içerisinde bulunan bir kasa olabilir, farklı bir şubedeki bir kasa olabilir veya farklı banka hesapları olabilir. Bunları uygulama içerisine ekleyerek kasalar arasındaki hesapları da net olarak tutabilirsiniz. Bunun için sol taraftaki menüden kasa ve bankalar sayfasına giriş yapıyorum. Burada standart olarak gelen kasa hesabı var. Bunun haricinde ekleyebileceğiniz farklı kasa hesapları da olabilir. Kasa hesabı ekleyebilmek için kasa ekle butonunu kullanıyorum. Ve açılan sayfada bu kasa için verilecek olan ismi, alt tarafındaki döviz cinsini ve açılış bakiyesini buradan ekleyebilirim. Kaydet butonuna bastığımda bir kasa hesabınız, yeni oluşturmuş olduğumuz kasa hesabı eklenmiş olacak. Kasa hesabına geldiğimizde de bu kasa hesabına ait daha önceden yapılmış olan işlemler varsa, ödemeler ve tahsilatlar yani, bunları da liste olarak burada görüntüleyebilirim. Ayrıca sağ taraftaki dışa aktar butonunu kullanarak bu kasa hesabı üzerindeki dökümü de kaydedebilirim. Sağ üst taraftaki yardımcı menüde para girişi ve çıkışı ekle butonuyla kasa hesabına para girişi ekleyebilir veya çıkışı ekleyebilirim. Bunun haricinde diğer hesap işlemleri butonu altında da bakiyeyi sabitleyebilir, hesabı arşivleyebilir ya da bu kasa hesabını silebilir. Banka hesabı eklerken de yine kasa ve bankalar sayfası üzerinde banka ekle butonunu kullanarak kasanın ismi, döviz cinsi, açılış bakiyesi gibi bilgileri ekledikten sonra bu bankaya ait isim, şube, hesap numarası ve son olarak da IBAN numarasını ekleyebilirim. Buraya eklemiş olduğunuz banka hesabı müşteri veya tedarikçilerinizle paylaşacağınız faturalarda IBAN numarasını da buradaki hesaba göre görüntüleyecektir. Birden fazla banka hesabınız varsa paylaşmış olduğunuz faturada hangi bankanın hesabının paylaşılacağını da ayrıca belirleyebilirsiniz.